Durabilirim lan aslında.
Evet arkadaşlar. Bugün size Bünyamin incelemesi yapıyoruz.
Şimdi şu sihirli
Bünyamin gördüğünüz gibi e, kuş.
suyla
E, yaklaşık dört aylık bir erkek. E, poşeti çok seviyor. Şimdi mesela Selam kafasını sallayacak. Salla. Bünyamin vazgeçmeyecek, geri gelecek. Bekliyoruz şu an Bünyamin'i. <laughs> Bakın Bünyamin geri geldi. Şimdi Bünyamin ne yapıyor onu inceleyeceğiz. Kamerayı görünce heyecanlandı da biraz. Delmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. Niye? Ayakları da kayıyor. Ayaklarını inceleyelim arkadaşlar. Büyük ve tırnaklı.
Teşekkür ederim. Akşama işlerim var.
Kameradan korkuyor.
Şimdi tekrar Bünyamin'i bekliyoruz. Bünye.
Bünyamin. Bünyamin. Aferin. Ah be. Bir daha girsen oraya Bünyamin. Hadi bir thumbnail ver beni Bünyamin. Aferin oğluma. Aferin. Güzel thumbnail verdin ha. İyi thumbnail bak. Of. Bir daha ver koçum. Sok koçum. Tamam ya, bunlar thumbnail yeter bence.
Evet.
Ah.
Bitirdin mi?
Yo, devam ediyor.
Evet. Yeter herhalde bu kadar. Yetmez mi? Bünyamin...
Az önce daha çok çıldırmıştı ya. Niye öyle oldu?
Evet. Evet arkadaşlar, Bünyamin şu an sakin. Yoruldu galiba.
Evet arkadaşlar, yeni bir şey deneyeceğiz. Bakalım Bünyamin poşete karşı ne tepki verecek. Evet, korktu.
Bünyamin tepkisiz, korkak bir arkadaş kendisi. Dediğim gibi daha küçük olduğu için belki de.
Burak. Kuzey. Burak, seninle konuşmam lazım.
Evet arkadaşlar, Bünyamin vlogundan bu kadar.
Şimdi mi? Hı hı. Şey, derse girecektim ama Burak çok önemli.
Daha tuhaf bir şey yaparsa onu da çekeriz.
Sana bir şey itiraf etmem lazım.
Daha çok Bünyamin videosu görmek istiyorsanız ya da hangi hayvanın videosunu görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
İtiraf mı? Evet. Bak kardeşim, bu söyleyeceklerimi duyduğunda bana çok kızacaksın ama artık itiraf etmem lazım. Bu yalanla daha fazla yaşayamayacağım.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Kuzey, konuya gelir misin lütfen?
<laughs> Bye bye.
Bye.
Ben... Ben